Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hardcorecraft sezon 3 bölüm 1 ile karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Taha yok bu bölüm. Sadece bölüme geldi. Yani Taha konuşmayacak. Taha sadece sözleri yazacak arkadaşlar. <clears throat> O yüzden arkadaşlar hepinize hoş geldin diyorum. Kaç dakika? Tamam. Arkadaşlar bu bölümü 20 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir ev yapacağız. Kocaman. Taha hoş geldin. Ne yapıyorsun? Lan. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar, evimizi şuraya yapacağız. Şuraya bir yere yapacağız. İlk önce şuraları kazalım mı? Taha'dan yeteri kadar odun aldım. Kasıyor lan. Şöyle düzlük bir alan yapalım. Arkadaşlar. <laughs> Böyle tavaya yazacağım. Ev yapacağım. Şöyle. Güzel bir ev yapalım. Kendimize şekil bir ev yapalım. Şunu. Biraz dur. Burada varmış bir sürü. Şöyle düzleyelim şuraya. Durma kayıt. Halol. Arkadaşlar şöyle. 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 Şöyle arkadaşlar kapısını koyacağız. Yok böyle değil. Ya da bu tarafa doğru kapısı ne olacak? Şöyle. Yani büyük bir ev olmayacak. O kadar da. Yani ortalama diyelim biz ona. Lazımsa verem. Şöyle crafting yapalım 2 dakika bir. Merdiven yapacağız çünkü arkadaşlar. Bayağı lazım. 2 3 4. Şöyle onu yap.
Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6. Tamam, altılık yeter. Lan Brawl Stars bir dur lan. Hep yamuk koyuyorum ya. Çok fazla lazım. Şöyle. 2, 3, 4, 5, 6, 1. Az önce su vardı burada. Arkadaşlar burada ben de video izliyordum. Sosyal deney videosu. Yani çok güzel bir ev olacak mı bilmiyorum. Olursa da çok güzel olacak. <clears throat> Ama yükleniyor da çok geç yükleniyor video. Hiçbir şey olmaz, 20 dakika yapalım zaten. Şöyle. Şöyle bir şey yapacağız. Altında kullanacağımız için arkadaşlar çok kasıyor ya. Alt tarafı kullanacağız arkadaşlar. Şöyle. Bir dahaki bölümlerde neler neler yapacağız. Allah belanı, odun kalmadı. Haydi dokunayım ben böyle iş. Taha. Bana odun ver. Ver.
Arkadaşlar Taha'nın çiftçi evi. Bu benim çiftçi evim. Taha'nınki de şuradaki. Çiftçi abi. Çiftçi abi. Bütün o siteyi alıyorum ben. Bütün stekleri alıyorum. Şunu da alayım bari. Şunu yarısını alsak tamamdır. Soyunu kuruttum la çocuğun. Koş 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 koş. Şöyle yaptık. Lan. Lan. Kim zor aldı? Lan biz normalde oynuyorduk. Ya da kolayda oynuyorduk arkadaşlar da. Neyse. Şurayı da şöyle. Allah'tan yanımıza getir. Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde yeraltı mahzeni falan yapacağım. Yani deneyeceğim. 18 dakikada evimi bitireceğim. Hadi bakalım. Oğlum çok kasıyor lan oyun. Benden sıkıntı. 2, 3, 4. Şöyle. Allah.
Arkadaşlar şöyle koyalım. Koy. Koy. Hı. Ben düşürdüm. Hı. Nasıl yapsak ki başka? Hı hı hı. Hı hı. Şöyle mi yapsak bir de? Yok ya. Kötü olur öyle. Yok. Güzel olur mu ki? Deneyelim. Hı. Şöyle. Hı. Lan 60 tane odun o kadar bitti mi lan? Neyse şöyle yapacağız. Maalesef. Burada bir istek yok. Allah, hepsi gitmiş. Neyse kasarız kasarız. Kasacağız. Böyle koyacağız. Simetri hasta olanlar resmen gidecek. Şöyle bir <clears throat> sanat çıkardım. Odun kasalım biraz arkadaşlar. Koş koş koş. Allah açız. Ekmeğimizi yemeğimizi yiyelim. Oyun çok kötü durumda benimki. Şöyle.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bunu 20 dakika yapabilirim bu videoyu. Belki 18 dakika falan yapabilirim. Çünkü sınırsız yapabiliyorum. Şunu da yiyelim. Kafayı yedi oyun ya. Kafayı yedi kafayı. Dom dom kurşunu değdi. Şöyle odun kasalım. Allah'ım. Böyle. Lan. Kaç tane kaldı? 59 tane. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar bu arada videolar çok geç yüklendiği için şu yapamıyorum. O yüzden bir like'ınızı alırım. Ne olur. Arkadaşlar sizin için o kadar emek harcıyorum. Gerçekten arkadaşlar soyumuz yani resmen çıkıyor. O derece. Lütfen bir abone olun arkadaşlar. Lütfen. Abone olmazsanız çok kötü oluyor benim için. Yani üzülüyorum. Şöyle. Olmazsa bir dahaki bölüm devam ederiz. 15 dakika olmuş. 18 dakika falan inşallah biter bu ev. Bitmezse bir dahaki bölüme ancak.
3 3 3 3. Hoppa. Lan. Neyse. Şöyle. Ulan odun bitti lan hemen. Yuh yuh. Şunlar kalmış. 4. Daha bunları soyacağız. Benim XP'yi kasmam lazım ya bayağı. Arkadaşlar şöyle kas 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 baba kas baba kas kas. Bu arada arkadaşlar PUBG videoları da gelmeye başlayacak ona göre. O yüzden hazır olun. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Evin şu an yarısını tamamladık. Bir dahaki bölümde 3. bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Yani bu ikinci bölümü de şey yapacağım. Yüklemeyeceğim tamam. Yani 2-3 gün sonra yüklerim falan. Arkadaşlar 3. bölümü şey yapacağız Ta ile beraber. Çıktı mı lan Ta? Arkadaşlar Ta'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Ta 25'lik yalan oyunlar karışık kanalına da abone olmayı unutmayın. Buraya ışık yazarsanız çıkar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.